Bugün sizlerle e, Brawl Pass açacağız. Başlıktan da gördüğü gibi. Bu arada ben diğer hesaba geçeyim. Diğer hesapta açacağız. Bu hesapta zaten Brawl Pass'im var. E, diğer hesaba kaç e, günden belli girmiyordum. Daha Brawl Pass bile yetmiş seviye değil. Ama elmasım var. Ve şimdi Brawl Pass açacağız. Birlikte açacağız tabii ki. E, açıyorum. Çok uzun sürmesini istemiyorum videonun. O yüzden hemen hıp hızlı açıyorum.
Anne baba. Bebe dede.
Evet, Brawl Pass'i açtım. Yine ikinci Brawl Pass'im falan oldu galiba. Belle'yi alacağım. Ee, kutular en sona başka bir videoda hepsini açacağım. Şu anda hiçbir şekilde kutu bir tane bile açmadım. Yani başlarda açmıştım da şimdi açmadım. yetmişinci kademeye geldiğimizde hepimiz birlikte kutuları açalım. Ee, Silahşör robot'u alalım. Kostümleri alalım. Belle'yi de alalım. Ee, sonra kapatacağım videoyu. Görev yaparız. yetmişinci kademeye geldiğimizde e,
Anne gitti. Gitti bibi.
yetmişinci kademeye geldiğimizde anca hepsini, bütün kutuları birlikte açacağız. Arkadaşlar ben bunu görevleri nasıl yapacağım? Kaç haftadan beri bu hesaba girmiyordum. Bu görevlerin hepsini yaparım. yetmişinci kademe oluruz. Birlikte kutuları açarız. Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ve görüşürüz.